Çorum cezaevin kapıları kapalı, çekilen çile gurbet ele benzemez. Selam olsun benden mahkum yavrulara, cezaevin çilesini yavrum gurbet elin çilesine benzemez. Yazılmış ezelden alnıma kara yazılar, ah ettikçe yavrum ciğerlerim sızlar. Ağlar sana ana baba körpe kuzular. Cezaevin çilesi yavrum gurbet elin çilesine benzemez. Bakın hele şu ceza giyen mahkumlara, neler geldi geçti şu garibanın başına. Üzülmeyin, elbette bu da çıkar boşuna. Cezaevin çilesi yavrum gurbet elin çilesine benzemez. Gözyaşlarım bir gün coşar sel olur. Kara yazı Zorova'nın düzünde birikir göl olur. Yaşlandım artık, çocuklarım bana el ayak olur. Cezaevlerin çilesi yavrum gurbet elin çilesine benzemez. Çektim bunca hasretin, ciğerim sızlar. Mazharım sana geldim, bana kilitlendi kapılar. Başın kaldır yavrum, o gül yüzünü bana göster. Cezaevin çilesi gurbet elin çilesine benzemez.